Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Steven Spielberg. Steven Spielberg. <laughs> Merhaba Jeffrey ve Duygu.
Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Duygu yeni stajyerimiz bugün bize katıldı. Bugünkü konumuz çok önemli bir konu. Steven.
Spielberg.
Hemen açıklığa kavuşturalım. Steven Spielberg arkadaşlar. Spielberg değil. Steven Spielberg kimdir?
Steven, <laughs> Steven Spielberg nedir?
Steven Spielberg dünyanın en önemli yönetmenlerinden biri. Hatta belki de en önemlisi. Neden derseniz bir liste çıkarttım. Bugüne kadar filmleri en çok iş yapan yönetmenler listesi. Bir numarada kim var? Steven Spielberg.
İkincisi Lucas mı?
İkincisi benim de çok ilgimi çekti. Anthony Russo diye bir herif. Kim lan bu herif dedim. <laughs> Avengers var ya, Avengers'ları çeken bir arkadaşımızmış. Christopher Nolan sekizinci. Sadece dört nokta yedi milyar dolarla. Konumuz olan Steven Spielberg on buçuk milyar dolarlık gelir yapmış bugüne kadar filmleriyle. Kendisini tebrik ediyoruz. Zaten dünyanın en zengin yüz adamı listesinde iki tane sinemacı var. Biri George Lucas, diğeri Steven Spielberg. Bunlar aslında Amerikan yeni dalgası deniyor. yirmiden altmışa kadar stüdyo sistemi diye bir şey vardı Amerika'da. Çok büyük stüdyolar var. Universal Studios, işte M G M falan vardır ya, bunlar aslında ülkedeki çoğu starı kontrata bağlıyorlar. Yönetmenler, ışıkçılar falan bayağı maaşlı çalışıyorsun ve yılda dört yüz film falan yapıyorlar. Salonlar da bunların kontrolünde. Yani çok önemli bir olay bu Amerikan sinema tarihinde. Paket yapıyor. Benim mesela on tane çok iyi filmim var ama bunların arasında bir de yirmi tane de iyi olmayan filmim var. Sen bunları istiyorsan öbürlerini de alacaksın.
Müthiş bir mafyalaşma değil mi?
Evet, buna block booking deniyor. Aslında toplu satış gibi bir şey. <laughs> Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de de bu var aslında şu anda hala. Örneğin B K M stüdyo sayılır. Cem Yılmaz'ın filmini istiyorsan öbür filmleri de alacaksın gibi bir durum var ya. Tekelleşmeye yol açıyor. Yani sen bağımsız bir film yapıp sinema salonlarına giremez oluyorsun. Çünkü dolu. Doluyor herif ve şey başka film giremiyor araya. bin dokuz yüz kırk sekizde bir dava açılıyor Amerikan devleti stüdyolara karşı ve tekel yasasına dayanarak bütün bu uygulamaları sona erdiriyorlar. Yani toplu satış yapmayacaksınız. Sinema salonlarına da karışamayacaksınız. Yani diyor ki film yapım, dağıtım ve gösterimi ayrı olacak. Aynı şirket bunu yapamayacak. Dolayısıyla stüdyo sistemi orada büyük yara alıyor. Oyuncular, yönetmenler bir anda işsiz kalıyorlar. Çünkü yılda üretilen film sayısı düşüyor. Film sayısı düşünce stüdyolar onları işten çıkarıyor. Ve ellilere Amerikan sineması çok büyük bir düşüşle giriyor. Amerikan sinemasının en kötü on yılı oluyor. Bunu niye anlattım? Tam bu yıllar Spielberg'ün doğduğu yıllar ve Spielberg tek başına değil, aynı jenerasyonda senin de tanıdığın başkaları da var. Martin Scorsese, Brian De Palma, Francis Ford Coppola ve George Lucas, Walter Murch benim kitabını çevirdiğim arkadaş ve daha niceleri. Yeni bir jenerasyon yönetmen geliyor. Bu arada Amerikan toplumunun da yapısı değişiyor. Yeni izleyici artık daha okumuş, daha genç, dünyaya daha açık. Bir de altmış sekiz kuşağı da yavaş yavaş geliyor. Farklı düşünceler de çok yükseliyor dünyada. Tam bu sırada işte bu abiler geliyor ve o zamana kadarki kurallardan biri şu mesela: filmler daima stüdyoda çekiliyor.
Spielberg biraz daha erken doğsa bu sisteme çok yakışmaz mıydı sizce de?
Zaten ilginç olan bir şey söyleyeceğim, bravo. Bu saydığım isimlerin arasında Spielberg stüdyo sistemine en yakın olan. Bu insanlar neyi keşfediyorlar? Daha önce Godfather'dan bahsetmiştim İ F A'daki bölümlerde. Mesela On location, yani mekanda çekim yapmak, daha ucuza film üretebilmek. Ha bir şey daha oluyor, kameralar küçülüyor. Yani bir sürü şey bir araya geliyor aslında. Normalde stüdyoda kullanılan kameralar çok büyüktü. Yani devasa, yüz, yüzlerce kiloluk kameralardı. Bu sırada zaten altmışlarda Fransa'da da yeni dalga Fransız Nouvelle Vague denen onlar da geliyor. Dolayısıyla altmışların başına geldiğimizde bu saydığım isimler yeni dalga Amerikan sinemasını oluşturuyorlar. İnanılmaz derecede gençken bu işlere takıyor kafayı ve bir tane kısa film çekiyor, Amblin diye. Biliyorsun Universal stüdyolarında geziler vardır. <laughs> O gezilerden birine katılıyor. Sonra da tuvalete gidiyorum deyip içeride stüdyoda kalıp sonra gezmeye başlıyor stüdyoda. Efsaneye göre stüdyoda bir odaya yerleşip altı ay gidip geldiği ve kimsenin fark etmediği falan söyleniyor. Yani stüdyonun başındaki kişiye kısa filmini gösteriyor.
Çok iyi.
Adam çok beğeniyor. Gel seni kontratla alalım diyor. Yani aslında stüdyo sistemi yara almış ama tamamen yok olmamış. Gel bize televizyon yönetmeni ol diyor ve yirmi bir yaşında dünyada en genç bir stüdyoyla kontrat imzalayan yönetmen oluyor ve hemen diziler çekmeye başlıyor. Sonra bir tane televizyon filmi çekiyor, çok meşhur.
Nedir hocam?
The Duel, Bela diye Türkiye'de oynamıştı. Çok basit bir konusu var. Bir tır buna engel yapıyor. Bu da korna mı çalıyor, bir şey yapıyor. Tır bunun peşine takılıyor ve yetmiş dakika boyunca <laughs> eziyet çektiriyor. Çok basit ve ucuz bir film. Televizyon filmi, çok hızlı çekmiş.
Fikir çok güzel ama değil mi?
Hem güzel hem de bir şey yapıyor. Tırı kullanan adamı hiç görmüyoruz. Çok beğeniliyor. Yani televizyon filmi olmasına rağmen. Ve Sugarland Express diye ilk sinema filmini çekiyor. Stüdyo döneminden otörler dönemine geçiş oluyor. Yani yönetmenler daha güç kazanıyor. Eskiden böyle yıldız yönetmenler pek bilinmez. Yani o ilk dönemden bilmezsin çok yıldız yönetmen ama bu saydığım isimler kendileri marka oluyorlar. Bu konu hep tartışmalı. Spielberg'ün bu kadar hızlı yükselmesini lobiye de bağlayanlar var. Tabii çok akıllı bir çocuk. Yani stüdyonun içindeki siyaseti de çok iyi çözüyor. Bütün ilişkileri doğru yönetiyor. Zaten o ekibin içinde de en başarılı olan bu biliyorsun.
En parlak da bu. Belli oluyor bakışlarından falan.
<laughs> Sana öyle mi geliyor?
Nasıl öğreniyor?
Babası buna bir sekiz milimetre kamera alıyor. Kendi kendine filmler çekiyor. Zaten on bir yaşından beri takılıyormuş.
Hocam bana babam cüz aldı.
Cüz ne ya? Sen de o zaman şey olsaydın kardeşim. Hafız olsaydın. <laughs> Global hafız. U S C var. Dünyanın en önemli sinema okullarından biri. Yani George Lucas'ın, Scorsese'nin falan. Bunu almıyorlar oraya. Çok içine kapanık bir tip aslında. Alınmayınca direkt işte stüdyolara gidiyor. Hitchcock'un setine giriyor gizlice. Ya okuyor, yazıyor, sürekli film çekiyor. Ve sonra bir gün yürü ya kulum.
Patlaması nasıl oluyor?
Hayatta çok başarılı olmak için formül verilemez. Yani o doğru zamanda doğru yerde olup doğru insanlarla karşılaşıp o doğru insanlarla doğru ilişkiler kurmak suretiyle. Her şeyin dört dörtlük olması lazım. Benden formül istediğini biliyorum ama şu an Los Angeles'a git diyerek <laughs> olmaz bu yani. Mesela sen şu anda Los Angeles'a gitsen İngilizcen akıcı mı senin?
Hocam biraz zorlanırdım herhalde.
O zaman seni hemen Cambly'e bağlayalım.
Bağlama kısmı olmadı gibi geldi bana ya.
Niye? İyiydi ya. E Los Angeles'a gitsen iyi İngilizce konuşmak meselesini çözmüş olman gerekmez mi acaba?
Kesinlikle gerekir. <laughs> O zaman bana ne önerirsiniz?
Gerizekalı herif.
Jeffrey, hayatından gereksiz şeyleri çıkar. Biraz kendine yatırım yap. Mesela Flu T V'yi çıkar hayatından.
Çok şey atabilirim hocam hayatım. Bir anda silinsem burada değil mi?
Seni şöyle bir Los Angeles'a şutlamak isterim. Bir orada böyle bir <laughs> seni bir dövseler.
Bir yıla evsiz olurum ya.
Belki açılırsın. Senin bir açılman lazım. Bir kendine güven kazanman lazım. Bu da
Cambly ile olur yine. Spielberg kendini geliştirmek için ne yapıyordur hocam acaba ya? O zamanlar Cambly de yok.
Cambly'e Cambly'e bağlanıyormuş. Hello Yuri.
Hello, Ilker. Good to see you again.
Today's subject is Steven Spielberg. What do you think about him?
I love him.
Really?
Yeah, I really enjoy his movies. The, the reason I would say that is because it doesn't matter what his movies are about, but it's always so enjoyable to watch.
He's heavily criticized for being childish, overly sentimental, et cetera. What do you think about those?
I like that. I really enjoy, as you say, the childlike wonder of Steven Spielberg's movies. I, I was growing up in the eighties, and I loved those movies. They made me feel excited about life and that there is gonna be an adventure around the next corner.
I am very sad to tell you about this, but Jeffrey didn't see E T.
Oh, no, I'm, I'm offended, Jeffrey.
Hey Yuri.
Hey, Jeffrey, how are you, my friend? I love your smile.
Thank you. I like your hairstyle today.
Oh, thank you. Okay, cool. I didn't plan it.
I saw Jaws, but I don't like it.
No, why not?
It's <laughs> it's very slow for me. Low tension for me. Nothing happened in this movie, I think.
That's kind of the point, I think. You know, if you think about, uh, what it feels like if you are the shark about to attack someone, it's very slow, right? And then boom, you get attacked. And that's the same as the movie. It slowly gets you there. You get it. Oh, wait a minute. Oh, no, wait a minute. And then the climax. How are you, Duygu?
I'm okay, thank you. I've never watched Spielberg's movie before, by the way.
None of, none of them.
Yes, because I was scared of him when I was a little child.
What were you scared about?
Jaws.
Of your, uh, fantastic new collaborations with, uh, Ilker as his new assistant. Are you excited?
Yeah, I'm a little bit nervous and this is my first program right now and I'm shaking, but I'm trying to stay cool.
You're cool as a cucumber, as we say in English.
Thank you.
So how was Duygu's English is better than Jeffrey, I guess.
I think they both have pretty good English. Jeffrey was a little bit stunned today. He was a bit shocked.
He is always shocked. I really wonder, you don't correct them. So how does it work? How do they learn their mistake?
They're not in a lesson with me now. I don't want to embarrass them. Some students want me to interrupt them in the middle of their sentence. So it depends on what the student wants.
Do you always work with the same students?
Mostly I have the same students. You know, I have many students who want to see me again. So they book lessons with me in advance. So generally speaking with me, I never have any, any space for new students.
So we are lucky now <laughs> to have you.
So <laughs> yeah.
You have the same students, then you can see the progress.
Exactly. It's not just English. Many of the students want to speak English, but they want to explore a topic. I'm, I know about film. So one of my students is actually a, a filmmaking professor. I help him work on his course, and we work together on the best way to teach them. They learn English, but at the same time, they can also explore other, you know, other areas.
Areas. I would really like you to have Jeffrey as a student. Uh, he needs practice and he's into film. He doesn't watch many films, but anyway.
We, we might just end up be talking about movies all the time.
It was very good to see you, Yuri, again.
Absolutely, Ilker. I look forward to speaking to you again.
See you. Bye. Cambly biliyorsunuz sponsorumuz. Teşekkür ederiz. Bu bölüme de sponsor oldular. Olmaz elli koduyla bize de özel bir indirim yaptılar. yüzde elli olarak süper bir indirime sahipsiniz. Hemen deneyebilirsiniz. Unutmayın, kodumuz olmaz elli. Videonun altında link var. Oradan tıklayıp bir deneme sürüşü yapabilirsiniz.
Hocam bu Cambly'nin çocuklar için programları var mı acaba?
<laughs> Ayrıca Cambly'nin çocuklar için de programları varmış. İstersen sen değerlendirebilirsin Jeffrey.
Teşekkür ederim hocam. Ne konuşuyorlar hocam?
Ne bileyim işte, herhalde saçma sapan şeyler. Oğlum, Louis C K diye bir stand-upçı var. Çocuklarım on, on iki yaşındalar. Daha on iki yıldır hiç manalı bir şey söylediklerini görmedim. <laughs> Ama olsun, İngilizce öğrenmesinde yarar var. Bütün o saçmalıkları bir de İngilizce söyleyebilir. Ee nasıl buldun Yuri'yi? İyi konuşuyor mu İngilizceyi?
Hocam takıldım bugün ya. Bir
Evet, bir heyecanlandın niye? İşte Spielberg'ü farklı yapan neymiş biliyor musun? Hiç takılmıyormuş. Hemen şeytan gibiymiş. Belgeseli seyredebilirsen aslında annesiyle babası ayrılıyor falan. Çok derin bunalımlara giriyor. Amerikan sinema tarihinin dönüşümünün çok büyük bir mihenk taşı gibi. Bunlar önceki jenerasyonların çok ötesinde bir başarı kazanıyorlar. Kariyerine dikkat edersen böyle bir tane daha kendi istediği gibi film, sonra bir tane Jurassic Park falan gibi hikayeler vardır. Jurassic Park'ı da mı görmediniz?
Biliyoruz onu hocam.
İzledik hocam.
Biliyoruz <laughs> demek görmedik demektir. Sizin jenerasyon için yaşlandı. yetmiş üç yaşında falan galiba. Çok garip bir yetenek var adamda. Nasıl kazandığını bilmiyorum. Belgeselde de herkes onu söylüyor. Bir odaya girdim, bir şey çekeceksin. Oyuncuların yerini bulmak, kamerayı yerleştirmek, eşyaların kaydırılması falan. Sen nasıl yapıyorsun bunu bilmiyorum ama bu çok önemli bir şeydir. Farkında mısın bunun?
Hocam hissediyor.
Sen hissedebiliyor musun? Söyle bakayım. Hissediyorum diyorsun galiba. Yani doğal bir görsellerle hikaye anlatma yeteneği var. Kamerayı koyduğu yer, seçtiği lens falan. Bir de her şeyi tıkır tıkır söylüyor yani. Şuraya koy, şunları sağa al. Siz şurada durun, gelin. Kamera sağa kaysın. yirmi beş milimetreyi verin falan.
Bu kadar teknik olması öldürmüyor mu o duyguları? Tensel bir adam, tinsel değil gibi geliyor bana.
Oo. Zaten hakkında yapılan en büyük eleştiri bu. Sığ, entelektüel bir yönetmen değil. Bunlar büyük sinema, yani Hollywood'un altın dönemi denen şeyden geliyorlar. Yani aslında bunlar için en önemli şey seyirciyle iletişim kurmak. Bir film izlenmiyorsa Spielberg için bir anlamı yok. Şeyi bilmiyoruz. Saçma bir soru aslında buna cevap aramak. Yani Lars von Trier gibi film çeker mi demek saçma bir şey. Atıp tutanlar oluyor Spielberg, o işte yok işte Amerikan propagandasıymış da yok gerçek bir sanatçı değilmiş bilmem ne işte çocuk filmi. Bir ara o söyleniyor. Mesela çocuk yönetmekle ilgili doğal bir yine yeteneği var. Yani çocuklarla çok iyi iletişim kuruyor. Onlardan çok iyi istediği oyunu alıyor.
Ama o zaman başarıyı bütçeyle ölçüyormuşuz gibi olmuyor mu?
Bütçede çok başarılı değil. Hep over budget gidiyor. Mesela Jaws bayağı korkular içinde normal bütçenin iki katına çıkıyor. Zaman üç kat daha fazla zamanda çekiyor falan.
İki saatlik filmde bir saat yirmi bir dakika boyunca köpek balığını hiç göstermemiş.
O bir zorunluluktan oluyor.
Mekanik bir köpek balığı yapıyorlar. Bayağı da umutsuzluğa kapılıyorlar. sekiz ay sürüyor çekim. Yani şeyi anlamış. Görmediğiniz şey sizi daha çok korkutur diyor. Çok akıllı bir adam olduğu için o mekanik köpek balığının çalışmamasını yine lehine çeviriyor. Zaten gerçek başarı budur. Yani her şey dört dörtlük olduğunda kazanmak zaten herkesin yapacağı bir şey. Anında çözüm üretmek ve değiştirmek konusunda çok iyi olduğu hep söyleniyor zaten. Fazla duygusal olmakla hep eleştirilir. Mesela A I diye bir film var. Kubrick bir senaryo yazıyor fakat Kubrick şey diyor, ben, ben bunu çekemem, çocuk büyür ben çekene kadar diyor. Sen çocuklarla çok iyisin, sen çek bunu diyor. Ve ölüyor. Öldükten sonra Spielberg çekti o filmi, yapay zeka diye. Bu arada Kubrick de o kuşaktan, Amerikan yeni dalgasından. Çocuk gibi bir adam yani. Çok heyecanlanıyor film çekerken. bin dokuz yüz kırk bir diye bir film çekiyor. Ben güçlendim artık, istediğim her şeyi, her şeyi yaparım diye. Acayip soğuk karşılanıyor. Büyük başarısızlık oluyor ve eve kapanıyor ilk defa.
Pişman değilim demiş ama.
Çünkü arkadaşı George Lucas o sırada geliyor ve diyor ki elimde harika bir senaryo var tam sana göre. Bunu çeker misin? O da Indiana Jones. Onu seyrettiniz mi?
Onu izledik hocam ya.
Sen de mi izledin?
Tabii tabii.
<laughs> Duygu hiç izlememiş sayın seyirciler. bin dokuz yüz kırk birde bu çok başarısız olunca benim anladığım diyor ki siz misiniz ulan? O zaman ben yapıyorum. Indiana Jones'u bir yapıyorlar bunlar. Köşeleri <laughs> üçer beşer dönmeye başlıyorlar. Ve büyük bir düşmanlık tabii bunlara beliriyor.
Neden?
Bunlar aslında çocukları sinemaya soktular. Bir önceki jenerasyon için sinema yetişkin eğlencesidir.
Ha.
Yani büyük insanlar giderdi sinemaya, çocuklar gitmezdi. E Star Wars ve arkasından gelen işte Indiana Jones'lar, Jurassic Park'a kadar, hatta şimdi de devam eden o Avengers muhabbeti.
Avengers.
Katletti ya o zaman. Şu an düşününce bir çok şey geldi bana ya.
<laughs>
Kelebek etkisiyle mahvetti bizi şu an.
Aslında bir noktada <laughs> bugün nefret ettiğimiz her şeyin başı diyebiliriz kendisi. Ama sonradan yaptığı bir takım filmler var işte Schindler'in Listesi, Saving Private Ryan, Münih gibi. Yani orada şeyi de görüyorsun aslında, drama konusunda da yine aynı derecede başarılı. Ve iki suçlandığı nokta var. Bir, yeterince derin olmaması. İki, Amerikan propagandası yapması. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diyeceğim ama diyemiyorum.
Propaganda üstüne propaganda yapıyor bu adam.
Kazanmanın belli yolları var zaten. Spielberg hepsini biliyor.
Evet, öyle görünüyor. Hesap bize onu gösteriyor. <laughs> Jeffrey, senin ne kadar?
Köşeye attığım üç yüz dolarım var falan böyle.
dört nokta yedi milyardan çıkarınca <laughs> bunlar yönetmen değil oğlum sadece.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor ya.
Prodüktör yani, sonradan biliyorsunuz DreamWorks diye, hayal işleri diye şirket kurdu.
Hayal işleri.
Yani çok iyi bir iş adamı zaten. Çok iyi bir yönetmen. Hepsi birleşince ortaya dört nokta yedi milyar dolarlık <laughs> Minority Report. Onu izledin mi?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Yılına bakmadan izledim ve fark ettirmiyor yani. Tansiyon kurmada başka teknikler kullanıyor. Hareketle kamerayı birleştiriyor tansiyon kurarken.
Kamera hareketinde bir numaradır, evet. Kamerayı hareket ettirmek konusunda. Ama bunun ne olduğunu tam anlatamıyorum. Hissiyat yani, böyle bir şey, bir duygu.
Hocam etrafındaki o Lucas'ların falan bence kaçırdığı bir şey var. Hislerin de entelektüelliği var. İçine kapanarak geliştirdiği bir şeyler olabilir yani.
Ben çok meraklısı değil bir Indiana Jones'un ama tabii o zaman ben bunları yaşadığım için böyle filmler yoktu o zaman. Şimdi sizin baktığınız yerden anlamak çok kolay değil adamların neyi başardığını. Çünkü zaten sinemalar şimdi onunla dolu. Avengers dediğin şey o jenerasyonun getirdiği bir sonuç. Jaws da bir sallanıyor ama korkunç bir başarı kazanıyor ve hayatı orada değişiyor aslında. Çünkü dünya çapında olay oluyor. Yani Kuyruklar vardı İstanbul'da. Ben gittiğimde kuyruk beklemiştik.
Vay be.
Evet, o çok garip bir şeydi ya. Herkes o filmden bahsediyor bak.
Çok güzeldi ya.
Şimdi artık çok ilginç. Dünya daha bağlı birbirine ama öyle film pek olmuyor. Yani herkesin bahsettiği film olmuyor. Çok daha zor yani artık.
Çok seçenek var hocam.
İki tane e, köpek balığı filmi seyrettim. üç D yapmışlar mesela. Jaws'tan daha iyi her şeyiyle ama öyle bir başarı gelmiyor.
Yeni bir şey görme imkanımız var mı? Jaws gibi bir şeyleri çok değiştirdi. Hala öyle bir şey görebilir miyiz?
Görüyorsunuz şu anda aslında. <laughs> YouTube'u görüyorsunuz.
Enes Batur falan.
<laughs> Evet evet. Sen YouTube'u gördün. Şansına bu çıktı. <laughs> Senin de şansın buymuş. Sinema ilk çıktığında saçma sapan filmler gösteriyorlar. Trenin gara girişi, kendini sulayan bahçıvan falan.
İlk filmmiş herhalde hocam.
Onlar aslında YouTube'a benziyor. Yani yeni bir medium çıktığında genellikle böyle başlar.
Çocuklarımıza diyeceğiz ki A V M'lerde sıralara girinirdi.
TikTok izlerdi. <laughs> Ama sizin kafanızdaki tabii hala yetmişlerdeki hani sinema salonları, insanlar, Jaws
Evet. Doğrusu bu geliyor hocam. Size de öyle gelmiyor mu ya?
olan her şey çok doğrudur.
Güzel şeyler izleyelim istiyoruz hocam.
Güzel, TikTok'u açmış, güzel şey var. O Jaws çıktığı sene millet denize giremiyordu korkudan.
Senaryo kimin hocam?
Kitap Peter Benchley'nin romanı. Zaten bestseller oluyor. Onu hemen alıyor. Zaten Spielberg genellikle orijinal senaryo çekmez. Alır uyarlar.
Ben böyle olunca biraz sinir oluyorum hocam.
Niye? Kendisi yapsın. Sıkıysa kendin yaz. Jaws gibi bir roman iyi iş yapar. Yani James Joyce'un romanı olmaz yani.
Evet.
Joyce.
Arabi.
Hemen Joyce.
Sadece kolu gözüküyor. Böyle bir şey yapalım.
Nerede kalmıştık ki?
Jaws'ta.
Çok <laughs> sürekli geri düşüyoruz. Sonra gidiyor seksen ikide E T, Extraterrestrial, dünyanın en ünlü filmi herhalde. Sinemada izlemiştim. Ben onu çok sevmemiştim ya. Çok duygusal. Aileye takıntısı var Spielberg'ün. Tutucu bir herif. Kendi hayatından izler olduğu söylenir. Orada da çocuğun babasıyla annesi ayrıdır. İşte uzaylı gelir. Onunla arkadaş olur ama o da gitmek zorunda kalır falan. Çok duygusal, fazla sentimentalist. Sonra doksan üçte Jurassic Park'la yine sinemayı değiştiriyor. Jurassic Park'ta diyor ki ben dinozor filmi çekeceğim. Dinozorların koşmasını istiyorum. Mekanik dinozorlar koşamıyor. Yani diyorlar ki Stan Winston falan işte yaparız ama koşturamayız. Tam bu sırada da Industrial Light and Magic diye bir firma var. Diyorlar ki ya biz bir şey denedik, gel bir bak. Gidiyorlar, bakıyorlar. İlk defa üç D bilgisayarda yapılmış dinozorları görüyor. Ondan sonrası işte Avengers'a kadar.
Hala okey duruyor.
Evet, ben de dün baktım. Hala iyi görünüyor. Nasıl oluyor? doksan üçte Schindler's List. Malum zaten konuşmaya gerek yok. Oscar'ını alıyor. Rahatlıyor. doksan sekizde en iyi filmlerinden biri Saving Private Ryan.
Hocam muazzam bir şey.
İlk yirmi dakikası sinemacılık gösterisi gibi bir şey.
Neden o kadar ürkünç?
Çok içinde hissettiriyor.
Nasıl?
Bir defa eski kameraları kullanıyorlar. O dönemin kameralarını kullanıyorlar. Lensler kötü göstersin diye üzerleri yontulmuş aslında. Yani bozulmuş lensler. Bir filmi iki türlü çekebilirsin. Ya plan plan, dur şurada bana doğru gel, kat. Bir de bütün sahneyi akıtıyorsun kesintisiz. Askerler gerçekten geliyorlar. Bazıları ölüyor, bazıları düşüyor. Olay ne kadar sürecekse o kadar süre tiyatro gibi oynuyorlar. Sen de o sırada çekiyorsun çeşitli açılardan.
Buna da continuity, devamlılıkla çekmek deniyor. İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsun savaş kameramanları var. Onlar gibi oluyorsun sen de kameraman olarak. Yani bütün o karmaşanın ortasında sen de bir şeyler topluyorsun. Büyük ihtimalle tesadüfi bozuklukta spontane bir takım şeyler çıkıyor. Onları da zaten kullanmış. Flu görüntüler, titriyor, kompozisyonu bozuk olan çerçeveler gibi hatalar. Öbür türlü her şey çok koreografi gibi oluyor. Yani her şey tasarlanmış oluyor. Bu arada koreografi ne demek biliyor musun?
Dans.
Dansın tasarımı, uzayda resim çizmek. Adam koreografi uzmanı. Tebrik ediyoruz. Nasıl Spielberg olunur? <laughs> Sana şimdi efendim bir geniş açı lens yazıyorum.
Tekne yazar mısın?
En az bin kişilik figürasyon.
Tekne anınızı anlatır mısın?
Ona tekne denemez. Bizimki tekne de onunki yetmiş beş milyon dolarlık süper yatıyla yanımızdan geçmişti. El salladım. Kurtarın beni. Hep bu anıyla beni aşağılıyorsun. Sen hiyerarşiden çok etkileniyorsun. Şöyle bir şey düşün. Dünyadaki bütün yönetmenleri sıraya dizelim. <laughs> En güçlüden en güçsüze kadar. Bunlar zaten olacak. Bu slotlar var. Birileri oturacak bu slotlara yani.
O deneyimi merak ediyorum. Hayal edemiyorum çünkü. Siz edebiliyor musunuz?
Ediyorum gayet rahat. Ama olacak mıyım? Hayır. <laughs> Sana garip bir şey söyleyeyim mi? Çok normal geliyordur herife. Sen şimdi İstanbul'dasın ve Flu T V'de çalışıyorsun ya şu anda. Başka birini düşün. Başka bir şehirde, daha İstanbul olmayan bir şehirde yaşıyor ve şey diyor, hayal ediyor. <laughs> Acaba Flu T V'de çalışmak nasıl bir şey diyor. Yani sen her sabah kalktığında şey diyor musun? Yaşasın ben Flu T V'de çalışıyorum diyor musun?
Çok iyi anladım şu an ya.
<laughs> Anladın mı? Hiçbir fark yok yani.
Boşluğa düştüm ama şu an.
Her gün o kafayla yaşanmaz ya. Ben dünyanın en iyi yönetmeniyim. Her gün hesaba bakıyormuş herif.
Hocam şöyle hani biz garantiye giriyoruz ya. Orada işte dört beş rakam var. O ne yapıyor hocam?
Nolan'ı durdurmamız lazım. Niye bunlarla uğraşıyorsun oğlum? Bunlar çok saçma şeyler.
beş yüz bin doları kaybolsa fark etmeyecek. Yani biz bunu tahayyül edemiyoruz.
Dininiz imanınız para ya.
Spielberg'ü Instagram'dan takip ediyordum ben. O dönem boyuna kadın fotoğrafı beğeniyor.
Evet ben de onu anlamadım. <laughs> Niye öyleydi o ya? Sen ne seyrediyorsun mesela?
Lars von Trier hocam.
Nasıl kaldırıyorsun bunu ya? Her gün Lars von Trier seyredilmez ki.
Tabii ki.
Ne dersin Spielberg olsam ben şimdi mesela geldim buraya. Hi guys, what, what the fuck are you doing here? Huh? What, what is this place?
Bigger.
It's bigger.
Daha da küçüktür.
It's bigger.
How does it feel?
How does it feel? What, what does it feel?
Everything. Ne bileyim ya. <laughs> Çok boş gidiyor, hoca sinirleniyor.
Yo, hiç sinirlenmiyorum. Bir de her yıl film çekiyor herif. Bazı yıllar iki tane. Bak bu da enteresan. iki bin ikide hem Minority Report hem Catch Me If You Can. Onu seyrettiniz mi?
İkisi de muazzam film. Değil mi?
Harika filmdir ikisi de. iki bin dörtte The Terminal. Onun için havaalanı yaptırmıştı. Ne denir ona? Terminal yaptırdı yani. War of the Worlds, Dünyalar Savaşı. Bak onu da çok severim. Onun müthiş bir sahnesi vardır. Arabanın etrafında dolaşır kamera. Giden arabanın. Bak aynı yıl çıkardığı filmler Münih ve War of the Worlds. Nasıl oluyor bu iş anlamıyorum. iki bin on sekizde Ready Player One. O da enteresan bir filmdir. Seyrettiniz mi onu?
Seyrettim, çok güzel.
Sen Amerikan sineması mı seyretmiyorsun?
Seyrediyorum.
Ne seyrediyorsun mesela?
Paul Thomas Anderson Amerika'da mı? <laughs> Mesela.
Gülse, Paul Thomas Anderson diyor ya. Nasıl Spielberg olursun? Yaz. Okuma yazmanı düzelt. İyi giyin. Yönetmen arkadaşın olsun. Kaç tane yönetmen arkadaşın var?
İki.
Adları Scorsese mi? Değil değil mi?
Değil hocam ne yazık.
Ama o üç D'ci arkadaşını bırakma, o fena değil. Bir jenerasyon olarak çıkılır çünkü. Yaz oğlum, devam et. Yahudiliğe başvur. <laughs> Kim Türkiye'de film yapıyor?
Yılmaz Erdoğan diyelim.
Tamam, ona gideceksin o zaman. Ama oraya da gidip şey olmayacaksın. Kapı kulu. Onlar ne derse onu yaparsan yine ol. Oraya gideceksin, orada güçleneceksin. Oranın film yapış şekillerini kendine göre değiştireceksin. Sen çok para kazandırdıkça onlar da sana daha fazla imkan verecek. Aslında bu, bu adamlara bir de eleştiri var. Diyorlar ki bunlar çok iyi bir dönemde çıktılar, şanslıydılar. Stüdyoların parasıyla aslında kendilerine showreel yaptılar. Bugünün şartlarında artık Spielberg olmak kolay değil. Nolan'la idare edebilir misin?
İkisi arkadaş mı hocam Nolan'la?
Tanışıyorlar. Ünlülüğün öyle bir şeyi var biliyor musun? Ben az ünlüyüm ya. Herkesi arayabiliyorsun. <laughs> Steven Spielberg sen herkesi arayabilirsin. Donald Trump'ı arayabilirsin.
Beni de arayabilir.
Pop bilgiler fırlatıyorum. Teknesi yetmiş beş milyon dolar. İkinci karısı Yahudiliğe dönmüş.
Altı çocuğu varmış.
Çocuklarından biri porno işlerine girmiş. Kanser olmuş bir ara, tedavi görmüş.
Ölmez değil mi hocam? <laughs> Yani Spielberg'ü özel kılan şey ne?
Hayal gücü var. Çok duygusal. Aslında biraz şaşkın o anlamda. Çocuksu. Çocuklarla görsen şeyini yönetirken halini. Ortalama zekaya çok hitap ediyor. Maalesef iyi sinemacı olmak için Lars von Trier gibi olmak gerekmiyor.
Her şey için aslında değil mi? YouTube'da mesela şu an neden çok iyi pozisyonda değiliz?
Neden batıyoruz anlatıyor. <laughs> Liam Neeson anlatıyor belgeselde, çok güzel. Schindler'in Listesi'nin açılış sahnesinde sigara içme var. Ya diyor ben yıllardır sigara içerim. Spielberg hiç içmemiş hayatında. İşte alıyor, bir nefes çekip bırakıyor. Spielberg hayır öyle yapma diyor. Tut ağzında, çek, aradan bırak diyor. Diğer oyunculara dert yanıyor Liam Neeson. Şey diyor, kukla gibi oynatıyor, böyle mi olacak bu iş falan. Diğer oyuncular şey diyorlar ya Steven Spielberg'le çalışıyorsun, güven kendini bırak falan diyorlar. Bırakıyor. Sonra çok iyi oldu diyor ama şimdi o seviyede hani karşındaki adamlar da öyle olduğu için. Yani bütün bunları yönetebilmek de yönetmenliğin bir parçası olduğu için
Hocam sizi bir oyuncuya yaklaşırken görmeyi çok isterdim.
yaklaşırken. <laughs> Bence bu işin en zor tarafı o zaten.
Mesela çok bir şey katmak istiyor. Mesela böyle birine nasıl yaklaşıyorsunuz?
Kim olduğuna bağlı. Haluk Bilginer'se yapacak bir şey yok. Senden daha lıysa yapacak bir şey yok. Bu işin tek bir numarası var oğlum. Kandıracaksın. En iyi yaptığı şey kandırmak. İnandırıp numara yapıp böyle onları bir ruh haline sokmak ya. Aynı şey ekip için de geçerli. İkna etmek, flört etmek gerekiyorsa, umut vermek. Çocuktan ve hayvandan oyun almak çok zordur. Yani lafla yapamayacağın için nasıl yapacaksın abi? Bir şekilde onun yöntemini de buluyor herif. Yani <laughs> çocuklarla oyun oynar gibi böyle bir şeyler yapıyor falan var belgeselde. Hani o çocuğun haleti ruhiyesine giriyor falan. Su gibi aslında adam. Karşısındakine göre şekil değiştirebiliyor. Bir de çok öyle bağırıp çağıran bir tip gibi de değil. Çok aslında bence iyi bir adama benziyor. Tanışsak bence.
Gerçek bir yönetmen ya bu dediğiniz şeylerin doğrusun.
Gerçek bir yönetmen, evet.
Niye çekiyor hala?
Seviyor oğlum film çekmeyi. Sevdiği için çekiyor. Bence hakkı yenmiş filmlerinden biri Always'dir. Spielberg filmlerini oturursun ve seyredersin. <laughs> Zaten onun için tasarlanmıştır. Yarıda bırakamazsın mesela kolay kolay. Hen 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 hen. Evet. Spielberg diyor ki
Tam bir zengin çocuğu. Ben kıskanıyorum ya.
<laughs> tam bir nerd. Ama son elli yıldır yönetmen denince akla gelen tek adam yani.
Hocam anlar mıyız mesela burayı mesela ben değil de Spielberg kurmuş olsa?
<laughs> Hiçbir fikrim yok ama güzel soru aslında.
Aşağı inip fark yaratabiliyor mu? Ben onu merak ediyorum.
Thomas Edison bizim sigortaları bağlayabilir mi gibi bir şey oluyor bu abi.
Hem örselendim hem de hak verdim.
O buraya gelmez oğlum. Getiremezsin buraya. Ne fark yaratsın? Şey tek bir parçasıyla ele alınamaz. Onun için anlattım. Niye Spielberg'ün ünlü olduğunu anlamak istiyorsan Amerikan sinema tarihini bilmen lazım. Yani sadece Spielberg işte dört nokta yedi milyar doları varmış. Vay anasını demekle olmaz, onu diyorum. Nereden geliyor o? Niye o kadar güçlü olmuş ve nasıl olmuş anlamak için stüdyo sistemi nedir onu bilmen lazım. Biliyor musun? Hayır.
Görüşmek üzere.
Duygu, görüşmek üzere. Seni de sana da ödev veriyorum.
Görüşürüz hocam.
Biraz Spielberg filmi seyret. Görüşmek üzere.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere. İşte bu yüzden Spielberg olamıyorum. Asistanlarım gerizekalı. Jeffrey'e öğlen yemek vermesek oradan bir elli dolar gelse. Şöyle görebilirsek beni de Gülse'yi de kovsak yedi yüz kırk beş dolar artı Patreon. O tekne benim olacak. <laughs> İyice beni rezil etti herifler.